Videoya geçelim. Acaba denize mi girsek çocuklara haber verip? Olur aslında ya. Gel bir soralım, belki girmek isterler. İsterlerse onlar da gelir, istemezlerse biz gireriz. Tamam, gel. Çocuklar, biz annenizle denize gireceğiz. Gelmek ister misiniz? Oloy, oloy. Hadi bakalım, o zaman mayolarınızı giyinin. Biz de giyinelim. Evet. Şimdi mayolarımızı alalım hemen. Ee, buradaymış mayolar. Evet. Çocuklar da giyinsinler, biz bekleyelim onları dışarıda. Olur. Evet, hadi mayolarımızı giyinelim. Oloy. İlk giyinen kazanır. Hı, hı. Ya yine aynı anda. Of ya. Neyse. O zaman ilk giden kazanır. Hayır. Koş. Hayır. Ya ilk sen geldin. Of ya. Ha, bir dakika, ben kazandım. Yine ne yarışması bu çocuklar? İlk giden kazanı yaptık. Yine ben kazandım tabii ki de. Of çocuklar, of, neyse. Hadi gelin bakalım. Evet. Ben flamingoya bineceğim. Ben basketbol oynayacağım tabii ki de. Ben de şurada yüzeyim işte yani. Ee, biz de oturalım burada, ne yapalım? Olur. Hadi gel Emily, basketbol oynayalım. Ya ben basketbol sevmiyorum. Kaç bin defa söyleyeceğim. Ya oynayalım işte ya. İstemiyorum. Of tamam be. Vay. Üç ya. Üç yaptım. Neyse. Of. Azıcık şuraya çıkıp içecek içeceğim. Hı. Ya baba bırak beni. Tamam oğlum, geç şuraya. Hı. Sakın kola içme ha. Kola zararlı. Tamam tamam ya. Neyse, ben basketbola devam edeceğim. Vay. Hey, aklıma çok güzel bir plan geldi. Hemen gidip yapmam lazım. Neye Emily? Hiç, su içeceğim. Hmm, tamam. <laughs> Şimdi görecek o. Su savaşı. Al sana, al sana. Ya biliyordum böyle bir şey yapacağını. Al sana. Hayır, al sana.
Aa, silahım düştü ama. Bana ne, düşürmeseydin. Yo. Çocuklar dikkat edin, birinizin gözüne falan gelecek. Hadi bırakın bakalım şu silahlarını. Hadi. Of anne ya, eğleniyorduk. Olsun hadi bakalım. Allah Allah. Şöyle koyalım. Hı. Tamamdır. Anne ben acıktım. Öyle mi? Ee, tamam ben hemen yemek hazırlayayım size. Sen acıktın mı Nikolas? Evet ben de acıktım. Sen acıktın mı Michael? Evet evet ben de acıktım. Ben bu arada güneşlenmeye gideceğim azıcık. Tamam ben o zaman gideyim yemek hazırlayayım. Gel biz de içeri geçelim. Evet acaba yemekte ne yapsam? Aslında spagetti olabilir. Evet evet spagetti yapayım. Evet her şey hazır. Şu içecekleri koyalım. Kahve. Çocuklara da limonlu su koyalım. Tamamdır. Önce onları çağırmadan üstümü değişeyim. Hemen gidelim. Şuradan ne giysem? Rahat bir şeyler giyineyim ya. Elbise giyineyim. Evet, güzel oldu. Hadi gelin, yemek hazır. Evet, biz de üstümüzü değiştirelim. Hemen yemeğe gidelim çünkü ben çok açım. Ben de çok açım valla. Hiç yalan söyleyemeyeceğim. Şöyle şunu giyineyim. Ya da bunu değil de başka bir şey mi giysem? Hmm. Şunu giyineyim ya. Evet. Hay, hiç düşünemeyeceğim. Yeni bir şey işte. Hadi gel gidelim. Baba giydin mi üstünü? Bekleyin çocuklar, giyeceğim. Ee, ne giysem? Şunu giyeyim. Evet güzel. Hadi gelin bakalım. Gidelim. Biz geldik. Hoş geldiniz. Hadi bakalım. Vallahi ben çok açım. Ben de çok açım. Hepimiz çok açız. Nikolas şuraya geçsin. Evet. Hmm. Çok güzel olmuş anne valla. Afiyet olsun. Ellerine sağlık, ellerine sağlık. Hadi biz televizyon izleyelim. Tamam, ben de sana yardım edeyim hemen. Şöyle. Bardakları bana ver. Ee, tabakları sen al.
Hı. Şu bardakları koyalım. Tabaklar da buraya. Tamamdır. Hadi bakalım. Şunu şuraya koyduk mu? Terasta otursak mı biraz? Olur. Hadi gel. Oturalım şurada. Aa, bir dakika. Ne oldu? Bugün doktor kontrolümüz vardı. Benim tamamen aklımdan çıkmış. Hadi hızlı gidelim. Evet. Çocuklar hadi gelin. Ne oluyor ya? Hadi koş, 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 koş. Ne oluyor baba? Doktor kontrolü vardı. Hadi gelin gidiyoruz. Niye çabuk? Hadi hadi çabuk. Ay hele şükür geldik ya. Hastanedeyiz. E annemin kontrolü ne zaman? Şimdi hadi gelin geçelim içeri. E, merhabalar. Merhabalar. E, Nicole Cat değil mi? Evet evet doktor kontrolümüz vardı bugün. Evet evet sizi hemen içeri alalım. Sizi burada bekleteceğim biraz. Tamam, alıştık artık beklemeye. Hadi bakalım biz geçelim.
Son haberi duy.
Öncelikle kıyafetinizi değişmenizi isteyeceğim. Ben çıkayım odadan. Tabii tabii. Değiş ee, değiştim, girebilirsiniz. Tamamdır. Buyurun, önce siz şöyle bir oturalım. Evet, çok güzel. Şundan süreceğiz azıcık. Yine dezenfektan sürelim. Evet. Bugün e, bebek için e, kalp dinleme yapacağız. Bebeğin kalbini dinleyeceğiz. İsterseniz kocanızı çağırabilirsiniz. E, tamam. Ben hemen çağırıp geleyim mi? Tamam. Hemen gidelim. Michael içeri gelin hadi. Doktor çağırıyor. Neden? Sanırım bebeğin kalbini dinleyecekmişiz. Ne? Gerçekten mi? Evet. Ve cinsiyetini öğreneceğiz. Çok iyi. Hadi hadi gidelim hemen. Önce çocuğun kalbi, kalp atışını dinleyeceğiz. Ondan sonra da cinsiyeti dilerseniz öğrenirsiniz. İsterseniz e, tabii. Tamam o zaman e, cinsiyetini size söylemiyorum. Evet, söylemeyin söylemeyin. Tamam. Şöyle. Dinleyin. Evet. E, cinsiyeti şu anlık belli. Size söylemiyorum ama. Kesin kız olacak. Hayır, kesin erkek olacak. Kız, erkek, kız, erkek. Çocuklar sakin olun. Bilemiyoruz şu anlık. Peki cinsiyeti kime söylememizi istersiniz? Ee, işte onu bilmiyorum. Aslında çocukların halalarına mı söylesek? Olur ya, evet, o saklar. Tamam tamam o zaman ona söyleriz. Ee, siz bir kağıda yazın isterseniz. Biz bakmaya, bakmadan ona veririz. Tamamdır, ben hemen bir yazıp geleyim.
Evet, şöyle vereyim. Bu kağıdın içinde yazıyor cinsiyeti. Tamamdır. Biz bu kağıdı açmadan ona iletiriz. Ee, başka bir şey yapılacak mı? Yok, bu kadardı işlemimiz. Zaten doğumda sonra görüşürüz. Tamam, görüşürüz. Bakalım. Anne lütfen kağıdı aç. Lütfen kağıdı aç. Lütfen. Hayır, biz öğrenmeyeceğiz. Sadece halamız bilecek. Ondan sonra cinsiyet partisinde öğreneceğiz. Hadi bakalım eve gidelim. Evet, hadi bakalım. Çocuklar, biz şimdi bu kağıdı halanıza vereceğiz. Halanız bunu saklayacak. Bir iki gün sonra cinsiyetini öğreneceğiz. Tamam mı? Tamam. Halam yani şimdi geliyor mu? Evet, buraya gelecek. Biz ona vereceğiz. Yaşasın. Kesin kız olacak. Hayır, kesin erkek olacak. Bilemiyoruz. Hadi. Ben geldim. Kimse yok mu? Merhaba abi. Merhaba. Ay merhaba ya. Şimdi biz senden bir şey isteyeceğiz Emmacığım ama. Ne isteyeceksiniz? Bir şey mi oldu? Ya şöyle, biz bebeğin cinsiyetini öğrenecektik. Öğrendiniz mi neymiş? Yani şu anlık biz bilmiyoruz. Bu kağıdın içinde yazıyor. Biz cinsiyet partisi yapacağız. O cinsiyet partisi için yani bebeğin hani işte hazırlıklarını falan yapacağız ya cinsiyet partisinde. O sadece cinsiyeti sen bilmeni, senin bilmeni istiyoruz. Tabii tabii ben yaparım. Al bakalım. Ama sakın burada açma. Çocuklar çok merak ediyor. Vallahi hemen sana sorguya, seni sorguya çekecekler. Tamam tamam, ben evde açarım. Şunu alayım yani. <laughs> O zaman ben öğrenmiş olacağım. Evet evet. Senin de işin yoksa gel bir kahve içelim. Ya annemler bekliyor evde. Benim gitmem lazım. Ha, tamam o zaman. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.